Evet. Kelebekler Vadisi'ne giden yol. Virajlı yollar. Bir o kadar da bozuk yollar. Bir şey aldım. Hem su almak. Kelebekler Vadisi'ne geldik arkadaşlar. Burada küçük bir mola, ondan sonra devam edeceğim. Evet, burada üç şişe artı bir buçuk litre var. üç şişe de burada var. Su bahane, motorla gezmek şahane. Evet oldu. Evden burası aşağı yukarı yirmi kilometre falan yaptı.
yüzde seksendi, şu an yüzde altmışlara yaklaştı. yüzde bir birim bir kilometreye tekamül ediyor. Çünkü rampa çıktım. Aşağı yukarı bir beş yüz elli altı yüz metre civarı bir yükseklikte çıkacağım. Ondan sonra geri inerken tabi biraz e, rejeneratif sistemiyle şarj eder. Bir beş altı birim tahminimce. Ondan sonra tekrar eve gidelim. Bakalım yüzde seksen birdeyken aşağı yukarı kırk kilometre, kırk beş kilometre git gel ne kadar yakacak onu test edeceğim. Biraz kirli ama. Evet, yola devam. Az bir şey kaldı arkadaşlar. Evet, Eko'yu alalım, devam edelim. Tamam, serbest devam. Evet, girmeye gidelim aşağı yukarı. iki kilometre falan kaldı. iki iki buçuk kilometre. Evet arkadaşlar, çeşmeye geldim. GoPro'm şarjım bitti, anlamadım, açılmıyor şu anda. Büyük ihtimal şarjı bitmiş olabilir. Telefona çekmek istedim. Birazdan şişelerimi dolduracağım. Tekrardan eve gideceğim. Mucize. Burada birkaç çeşme var da bu seferlik buradan alacağım. Sonrasında diğer çeşmeye gideceğim. Evet, yüz yirmi beş kilometre geldim. yüzde seksen birden kırk sekize düştü.